Haklısın. Sen de haklısın. Sana sevgimi verdim. Ama buralarda o da karın doyurmuyor. Maho da haklı. O da seviyor. Hem de zengin. Galiba bu işte bir tek haksız var. O da ben. Bağışlayın bu garibi babam.
Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana ekmekle oynamak? Yakışır mı bunca günahsızı, çoluğu çocuğu karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Anlamıyor musun beyim? Bu çocuklar birbirini seviyor. Ama ben boşuna konuşuyorum. Sevgiyi tanımayan adama sevgiyi anlatmaya çalışıyorum. Sen büyük patron, milyarder, para babası, fabrikalar sahibi, sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm. Ben Yaşar Usta.